Arkadaşlar merhaba. Bundan sonra o videoları düzelteceğim. Yani o kadar kötü video atmayacağım. Şimdi on bin kupaya kasacağım. Destem böyle. Başlayacağım ama o sesleri de düzelteceğim arkadaşlar. Yakında düzelteceğim ben. Merak etmeyin. altı bin altmış kupa. Tamam. Bunda cadı kesin vardır da. İlk ben mi oynasam? Oynasın ya. Belki şimdi hoparlörüm ses çıkartıyordur. Bilmiyorum ama. İyi savunduk. Direkt haydut atacağım. At at sen. Güzel oynadım gerçekten. O saldırsın, ben saldırmayacağım. O saldırsın. Bundan sonra videoları iyi, iyi düzenleyeceğim arkadaşlar. Golem mi attı? Vay. İksirim dostum öyle ya da atayım ben. İksirim dolana kadar. Neyse ki golem bir şey hasar veremedi. Aldık sayılır, aldık. Aldık sayılır.